Ha, rahat mısın?
Evet. Panik atak geçirmiş sayenizde. Şimdi sakinleştirici ver, dinleniyor. Hayır ne gereği vardı o kadar adamın üzerine gitmenin?
Ya ne ya? Bir bayıldı diye anlayış mı göstereceğiz ona? Af mı edeceğiz anlamadım ben. Ben zaten ilk fırsat bulduğumda arayacağım Tülay'ı, anlatacağım her şeyi, onu söyleyeyim.
Güzelim ara, ara. Sen de gayet iyi biliyorsun ki eğer ararsan Tülay o mesafeden Tufan'ı asla affetmez.
O da karısının üstüne gül koklamasaymış.
Yahu ben hak vermiyorum tamam mı? Yaptığı doğru bir şey demiyorum ama bizim Tufan işte anladın mı? Bizim Tufan ya, tanımıyor musunuz adamı? Bak kendi diyor zaten tuzağa düştüm diyor. Boş bulunmuş ya.
Ne anlamadım, ne demek istiyorsun sen? Ha ne demek? Sen bilirsin gerçi o boş bulunmaları, tuzağa düşmeleri falan iyi bilirsin biraz ondan herhalde. Ben bak sen gitsene onun yanına ya. Niye geldin ki buraya? Git dertleş.
Güzelim benim ne alakası var benim canımın içi. Kadın vampir gibi görmüyor musun Filiz ya? Ahına düşürmüş işte çocuğu anlamıyor musunuz siz de?
E sen diyorsun ki Tufan abi masum yani öyle diyorsun ha?
Demiyorum öyle bir şey. Demiyorum. Ama karı koca arasına girmeyin diyorum. Anladın mı? Onların kendi meselesi. Belki adamın planı var tamam mı? Tufan belki Tülay geldiğinde anlatacak. Öyle bir yol bulacak. Belki Tülay'ı kaybetmeden anlatmanın bir yolunu bulacak. Bırak onu halletsin ya.
Sen bir gelsene benimle gel.
Ne dedim ben şimdi ya?
Yürü yürü sen gel benimle. Gel iki dakika konuşalım.
Nasılsın?
Ciğeri beş para etmez mi Cemil?
Ne oldu?
Sen ne demek istiyorsun? Hı? Sessiz mi kalacağım ben? Söylemeyecek miyim arkadaşıma bunu? Benim ne farkım kalır Tufan abiden o zaman?
Güzelim bir kadının kocasına izin versen olur mu? He? Bak sen hamilesin daha çocuğun cinsiyetini öğrenemedik etrafta koşturmaktan. Bir kendimize baksak olmaz mı? Ha? Böyle bir düzen mi kuracağız, ev mi kuracağız, bir ona bir yoğunlaşsak, etrafta koşturmasak insanların peşine.
Ha. O insanlar bizim peşimizden koşturmuyor mu? Can dostlarımız bunlar bizim. Allah Allah. Onlar bu durumdayken birinin evliliği yıkılmışken falan ben ev mi dizeceğim? Allah Allah.
Canımın içi bak ben seni çok iyi anlıyorum. Ama tamam mı? Aralarına girince ne geçecek? Ha? Ne geçecek eline? Bir evliliği dağıtınca eline ne geçecek?
Ben mi dağıttım o evliliği? Ben mi yattım Ferda'yla ya? Allah Allah. Bir kere Tufan abi kendine hakim olsaydı zaten Çiçek de bu halde olmazdı, evliliği de.
İyi misiniz siz? Benim yardımcı olabileceğim bir şey var mı?
Yok yardımcı olabileceğim bir şey yok. Biz kendimize kavga edebiliyoruz.
Hayır yani yapabileceğim bir şey varsa...
Yok yok yok. Neyse ya tamam sen gidebilirsin. Ya biz konuşuyoruz öyle. Sıkıntı yok. Tamam sağ ol.
Peki.
Görüşürüz.
Değil. Öf.
Filiz ne yapıyorsun ya?
Ne?
Kızdan özür dileyeceğin yerde suratına neler söylüyorsun kızım? O benim iş arkadaşım.
Sana iş arkadaşınla keyifli çalışmalar o zaman, tamam? Ben odadayım arkadaşımın yanında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.